Tüm dünyada bir kriz var.
Şu anda biz de ekonomimiz iyi mi?
Ama şimdi bak, dünyada kriz var.
Abi şu ankinden bahsediyoruz.
Dünya devletleri güçlü bak ya.
Şu ankinden, şu ankinden. Diğerleri boş ver abi. Şu ankinden bahsediyoruz.
Yavrum dünya devletleri güçlü, güçlü.
Şu an iyi mi? Şu an, şu an.
Düzelecek. İyi değil. Ama düzelecek.
Nasıl düzelecek? Bir dakika dur. Ya elektrik 1000 lira geldiği zaman mı düzelecek?
Ya her şey ben...
Abi korkuyorsun, CHP oy verince eski zamanlar gelecek. Bundan korkuyorsun.
Tabii yaşamış.
Ya da eşinden atılacak.
Halkın üstüne söz var mı? Yok.
Yok.
Yine mi geldi? Değiştir. Hepimiz oy veriyoruz burada.
Değiştiririm.
Abi eğer kötü gittiyse oyunu değiştir.
Kimse benim babamın oğlu. Ben de diyorum bak, ben 6 yıl delegelik yaptım Demirel'i Parti'nde.
Korkma. Yok bir dakika. AK Parti'ye oy verdin.
Ben Demirel'le de görüştüm, hepsininle de görüştüm.
Kötü gittiyse değiştir. Kimse halkın üstüne söz söyleyemez. CHP ver.
Söyleyemez tabii ya.
Kötü mü gitti? Değiştir. Erken seçim getir.
O kadar.
Buradan biri çıksın, 10 kişi 100 kişi toplansın. Desin ki biz değiştiriyoruz bu sistemi. Hangi biri gelip diyebilir ki işte hadi değiştir, siz değiştiremezsiniz, böyle yapamazsınız. Herkes korkmadan oyunu versin. CHP ver. Abi kötü mü yaptı?
Abi Sarıgül gelsin veririm.
Değiştir. Değiştir bak.
Muharrem'e veririm.
Tamam ver.
Hayırdır, Kılıçdaroğlu kim ya?
Tamam. Tamam Kılıçdaroğlu'na diğerine ver.
Eski den solcu ya.
Diğerine ver. Diğerine ver.
Eski den solcu terörist ya.
AK Parti iyi yaptı diye, AK Parti iyi yaptı diye korkudan diğerlerine verme.
Ya vermem ben. Ben kardeşim bak,
Kötü gidiyor. Kötü gidiyor.
ben Güneydoğu'da askerlik yaptım.
Devir kötü gidiyor.
Abi bitirsin.
90'da ne anlatıyor?
Kötü gidiyor. Kötü gidiyorsa diğerine vereceksin yani, korkmayacaksın.
Vereceğim tabii. Kimse kimsenin babasının oğlu değil.
İşte adamlar korkuyor. Büyükler korkuyor.
Sen abi senin yanlışın ne biliyor musun?
Buradaki yaşlar hepsi korkuyor.
Ya şimdi
Sen diyorsun ki düzelecek. Ya niye düzelecek ya Allah'ını seversen?
Beraber düzelteceğiz.
Bu düzelecek 10 yıldan beri düzelecek deniyor.
herkes gelmiş burada, hele bir dakika, bir dakika.
Fatura oldu 1000 lira. Başka ne zaman düzelecek?
Bir dakika. Herkes gelmiş şu an burada selhane selhane konuşuyor. Biz 4 kişi evde kaldığımızda bu ayda 320 lira su faturası gelmiş. Söylenecek başka bir söz yok ha.
800
Geçen 320 lira su faturası gelmiş. Adam bak, devlet sensin, benim budur odur.
elektrik geldi bana. Evet.
Baştaki adam değil.
Onu
Ama şimdi bak.
O senin
çıkaran biziz.
Halk ne derse odur.
vekilindir sadece, yöneticindir.
Halk ne derse odur.
Biz bu ülkeyi nasıl kazandık? Çanakkale'de nasıl kazandı atalarımız?
Senin bugün salatalığın olmuş 30 lira arkadaş. Kendine gel ha, kendine.
İdare etmeyi bileceksin.
Abi idare etmeyi bu salaklıktır. Bu salaklıktır. Yapılana boyun eğmek salaklıktır. Zulme boyun eğmek salaklıktır.
Haftada bir kere yıkar.
Vardı, okuttum. Ya tamam ben.
Ben şimdi istese, benim çocuklarım istese yemin ediyorum yurt dışına götürürüm çocuklarımı.
Şimdi 10 kişiyiz.
Götüreceğim zaten.
10 kardeşiz biz.
Sen
10 az bir dakika. 10 kardeşiz.
Yazık çünkü gençlere yazık ya.
Az bir dakika.
20 sene önceki Türkiye'ye bakıyorum, bir de şimdiki Türkiye'ye bakıyorum.
20 sene öncesine döndük zaten.
Evet, 20 sene öncekine dön. Dünyada kriz var.
Ekonomimiz oraya döndü abla.
Dünyada kriz var.
Dünyadaki enflasyon oranı biliyor musunuz?
Gemiye bak. İşte İmamoğlu geldi.
Enflasyon oranını biliyor musunuz?
Değiştirin, değiştirin dediniz. Değiştirdik. Alın İmamoğlu geldi, ne yaptı?
Abla İmamoğlu ile derdiniz nedir? Ben bunu da sormuyorum.
CHP zihniyetini diyorum.
Zamlardan memnun musunuz?
Ay CHP zihniyeti.
Zamlardan memnun musunuz?
Kötü gidiyorsa, kedi gidiyorsa zamla.
Zamları kim yaptı ablacığım? CHP mi yaptı?
Dünyada kriz var.
Tamam, dünyadaki enflasyon oranı kaç?
Dünyada kriz var.
Nerede kriz var?
Dünyada kriz var. O kendi kendi ülkeler batıyor.
Ülke söyler misiniz? Hangi ülkede kriz var?
Tamam mı? Pandemiden dolayı olabilir.
Hangi ülkeye %127 zam geliyor?
Olabilir.
Ya hangi ülkede elektriğe %120 zam geliyor?
Neye geliyor ya?
Konuşmayınca kaçıyorsunuz.
Neden böyle deniliyor sizce?
Ya neden böyle, görmüyor musunuz ülkenin halini ya? Ben gerçekten böyle bir şey görmedim ya.
Nasıl değerlendiriyorsun ekonomi?
24 yaşındayım, 24 yaşındayım, 24 yıldır hiçbir şey görmedim ya.
Bunların böyle bir kitlesi var.
O da ben de. Ya abi insanların kafasını değiştirmesi gerekiyor.
Kafalarını kırsan yok, girmiyor içeri.
Ya 50-60 yaş üstü Allah aşkına oy kullandırtmayın ya. Biz nasıl yapacağız böyle ya?
Sıkıntıların nelerdir?
İnsanlar çıldırmış.
Onu soralım aslında.
Ya biz iki kişiyiz, iki kişiyiz.
Biz sabah işimize gidiyoruz, akşam işimize geliyoruz. Akşam sadece birkaç saat açık kalıyor elektriğimiz, suyumuz. Hiç suyu kullanmıyoruz bile doğru dürüst. Ama bize geliyor 500 lira fatura. Niye geliyor? Ben 500 lira fatura ödemek zorunda mıyım kullanmadığım şeyi?
Bu fatura zamlarını neye bağlıyorsunuz? Neden bu kadar yüksek gelmeye başladı size?
Ya İnsanların dengesizliğine bağlıyorum ben bunu. Gerçekten. İnsanlar bir birlik olsa, hala 2023'ü konuşuyoruz abi. İnsanlar diyor ki ya ben hala Erdoğan'a oy vereceğim. Erdoğan benim dinim diyor ya. Allah'la Erdoğan'ı karşılaştırıyor ya. Şimdi bunlar Müslüman mı oluyor? Sen Erdoğan'la Allah'ı karşılaştırdığın zaman Müslüman mısın?
Tövbe haşa.
İnsanlar var ya, ailesine, annesine, babasına, karısına, kocasına bu kadar değer verse dünyada hiçbir problem kalmayacak. Erdoğan'a verdiği değeri verse bu dünyada cinayet, kadın cinayeti hiçbir şey olmayacak. Kimse çıkıp da kadın cinayetini sorgulamıyor. Niye dünyada bu kadar çok insan kadın ölüyor? Niye erkeklere hiçbir şey olmuyor? Ya çünkü bu hükümet sadece erkeklerin arkasında bence. Erdoğan takmış bir dine. Ben böyle bir din görmedim abi. Niye böyle bir din var mesela?
Nasıl yani anlayamadım, özür dilerim.
Yani şöyle dini ortaya İmam Hatip'e takmış mesela. Ben öğrenciyim farz et ki. Ben üniversite okuyorum şu an. Diyorum ki üniversitemi dondurayım diyorum, kapatayım diyorum. Hem okuyorum hem çalışıyorum. O zaman ben niye okuyorum? Yarın öbür gün ben bir şey olmayacaksam niye okuyorum? Niye paramı harcıyorum?
Gelecek kaygısı mı var?
Ben devlete bunun parasını niye vereyim?
Var gelecek kaygısı.
Ne gibi gelecek kaygılarınız var abi?
İş bulamıyoruz. Benim iki abim de üniversite okudu. İkisi de boşta, ikisi de sağlık okudu. Hani sağlık en çok meslek bulandı?
Yok, İmam Hatip okuyacaksınız.
Ne oldu?
İmam Hatip okuyacaksınız.
Sistemin kendisini değiştirmek zorundayız.
Her taraf imam kaynayacak.
Konu sadece Erdoğan değil. Adalet nerede ben göremiyorum. Adalet Bakanı siz hiç gördünüz mü ya?
Yeni değişti. Bekir Bozdağ geldi.
Ben göremiyorum. Ekonomi Bakanı da değişti ama daha boktan bir...
Şu anda Londra'da Ekonomi Bakanı.
Kim? Ekonomi Damat. Tamam. Ülkenin ekonomisini biz halledeceğiz inşallah. Sistemin kendisini değiştirmemiz gerekiyor. Sadece Erdoğan'ı değil.
Ne gibi sıkıntılar görüyorsun sistemde?
Ne gibi sıkıntılar görüyorum? Ekonomi yok, adalet yok, eğitim sistemimiz yok. Yaklaşık 17 yıldır yok zaten eğitim sistemi.
Neden eğitim sistemi? Gençlerin tamamı eğitim sisteminden şikayetçi.
Boş. Boş çünkü boş. Ya bir insan bak dalına yönelmelisin.
Çünkü bu ülke torpil üzerinde dönüyor o yüzden.
Anladın mı? Sağlık okuyan birisi neden bir sürü işlem görmek zorunda mesela?
Yani.
Ya mesela ben sağlık okuyorum. Ben o kadar gördüğüm ne bileyim limit türev ben ne yapacağım? Hasta gelecek bana, hey sen bu soruyu çözmeden sana iğne yapamam mı diyeceksin.
5 dakika muhabbetini söylüyorsun galiba. Hasta başına Türkiye'de 5 dakika doktorlar bakabiliyor.
Hayır. Saçma. Ya ben dün hastaneye gittim.
5 dakika ne ya?
Doktorların hepsi eylemde.
5 dakika ya.
Kimse bakmadı. Biz evet maaş hani zam istiyoruz diye hepsi eyleme çıkmış.
Evet öyle, dünden beri öyle.
Hiç kimse biz boş yani.
Ya ülkenin doktoru zam istiyor ya. Ülkenin doktoru yani bana bakan, size bakan doktor zam istiyor. Bu doktor bile eğer çıkıp diyor ki da ben zam istiyorum, bir devlet otursun kendisini bir düşünsün ya.
Saygı yok.
Sana bakıyor abi, bu adam sana bakıyor sonuç olarak sen bu adama mecbursun. Cumhurbaşkanı da olsan, başbakan da olsan, dünya lideri de olsan, hastalansan sana doktor bakacak. Sen onlara mecbursun. Biz Cumhurbaşkanı değil, biz doktorumuza, öğretmenimize, diğer meslek sahibi insanlarımıza mecburuz. Çünkü onlar olmasa biz olmayız, biz olmasa onlar olmayız. Sonuç olarak biz bir adım ilerleyebiliyorsak aynen öyle.
Zincirin halkalarıyız aslında.
Aslında böyle bizim bir zinciri kırmamız gerekiyor bir nevi bir yerde de. Ya biraz kendinize bir güvenin ya.
Siz zaten batıyorsunuz. Biraz daha batın. Değiştirin şu kafanızı.
Demin bir abi geldi buraya, şey dedi.
Batırın abi.
Demin bir abi geldi, korkuyorsunuz dedi. Daha kötü yönetilmekten korkuyorsunuz dedi. Ama biz halkız ve bu ülkeyi bizim kararlarımıza göre, yani bu ülke bizim kararlarımıza göre yönetilmek zorunda. Beğenmediysek erken seçim isteriz ve onu değiştiririz. Yani illa seçtiğimiz kişi 10 yıl kalacak diye bir şey yok. Adam 20 yıldır burada ama olmuyor, gitmiyor.
İstifa da etmiyorlar.
Gerçekten gitmiyor.
Başka ülkede insanlar utanıp istifa ederler. Bizde o da yok. Çok komik bir durumdayız.
Erdoğan'ın bir sözü vardı. Bu ülke eğer elektrik sıkıntısı çekiyorsa, doğalgaz sıkıntısı çekiyorsa, su sıkıntısı çekiyorsa bunun sorumlusu kimdir? Hükümettir diye. Biz şu an bunların hepsinin kat katını yaşıyoruz. Demek ki insanlar biraz kafasını düşünse adam aslında birkaç yıl öncesine kadar her şeyi kendisi özetlemiş zaten.
Dünyada çekiliyor. Bütün yokluk, bütün şey.
Abi dünyada çekilmiyor. Sen burada, hayır, sen burada, hayır şimdi sen burada 100 yıllık elektrik 500 lira olarak ödüyorsan sen kendini de düşüneceksin.
Hani şey var ya, penceresini kapatmış bir insana başka manzara gösteremezsin ya. Bu amcalar aynen öyle. Kapatmışlar bütün pencereleri. Bir tane pencereden tek bir yere bakıyorlar.
Çok özür Hayır.
Ve pencerelerin hepsini kapatmışsınız amca. Tek bir pencereden sadece önünü görüyorsun. Ama bak amca, etrafına bir bak, 360 derece değil mi?
Düşünüyorum.
Sen sadece tek bir pencereden bakıyorsun. Pencerelerini kapatmışsan sana kimse laf anlatamaz amca.
Ben bir gazeteyle başa çıkmıyor, 5 gazete okuyarak söylüyorum.
Ekonomimiz iyi mi amca?
Kime veriyorsun?
Ha.
Oyunu kime veriyorsun?
Arkadaşımızın
Amca oyunu kime veriyorsun?
bir dakika, bir dakika.
Dünyada kötü.
Bir dakika amca.
Tamam. Peki bunu düzeltmek için sen ne yapıyorsun amca?
Oyunuzu kime veriyorsunuz dedi.
Sen bir birey olarak ne yapıyorsun?
Oyunuzu arkadaşım dedi ki oyunuzu kime veriyorsunuz dedi.
Benim oyum belli söylediğime göre.
Tamam, oyun önemli değil amca. Sen bu kadar şeylerden rahatsızsın değil mi? Ekonomi bütün dünyada sıkıntılı. Peki sen bunu düzeltmek için bir birey olarak ne yapıyorsun?
Ben seçim gelince kim ne şey yapacaksa benim kafama göre ona veriyorum.
Sizin kafanız hiç değişmiyor ki, hep aynı o yüzden.
Niye değişmesin diyorum ben.
Yıllarca hep aynı.
Sen bir gazeteyle konuşuyorsun veyahut bir kanalla konuşuyorsun bana.
Aynı şey yaşıyorsunuz. Ben bir amca senin 10 tane gazete okuman önemli değil.
Ne amca? Sen
Git kitap oku.
ülkeyi yönetenlerin yanına gidip onlarla birlikte nasıl kararlar verdiğini mi anlıyorsun?
He?
Kaç para elektrik?
159 lira.
159 lira.
Namussuz şerefsizim yalan.
Ya ben iki kişiyim abi.
Amca sen Hakkari'de yaşıyorsun galiba.
Ben iki kişiyim ya.
Arkadaşlar.
Evde durmuyorsun sen.
Arkadaşlar bak.
Duruyor. Bak öyle söylemeyin.
Adamına göre, adamına göre tamam mı?
Bak neyle söylüyorum.
İmamoğlu ne yaptı İstanbul'a? Peki İstanbul'a ne yaptı söylesin?
Hala İmamoğlu diyor. İmamoğlu belediye başkanı.
1400 lira elektrik parası geldi bak.
Cumhurbaşkanı yapıyor her şeyi. Hala İmamoğlu diyor.
Bak.
Derdimiz o değil. Derdimiz o değil.
İmamoğlu'na yetki verilecek, izin verilecek, o da yapacak.
Abici. Bak konu parti değil.
Vermiyorlar.
Bak.
Ülkesi olarak İmamoğlu'na oy verdi.
Çok zor.
Abi konu parti değil. Bak konu parti değil.
Parti.
Konu adamlık, tamam mı? Bura kimin? Üsküdar kimin? AK Parti'nin.
AK Parti.
Sultanbeyli kimin? O da AK Parti'nin değil mi? Kartal kimin? İzmir kimin? CHP'nin.
Tamam.
Ama burası AK Parti'nin. Ama burası da güzel. Konu parti değil, tamam mı? Konu adamlık.
Sen öyle diyorsun değil mi? Tamam adamla baksın. İzmir CHP'nin elinde değil mi?
Evet.
Şu an bok gibi. Bak ben otobüsçüyüm.
Evet.
Kamil Koç'ta çalışıyorum.
Evet. Sultanbeyli AK Parti'nin ama orası da bok gibi.
Bak. Tamam olabilir bak AK Parti. Bak İzmir'i niye yapmıyor?
Ekonomimiz nasıl?
Niye yapmıyor?
Derdimiz bu değil.
Tamam tamam ekonomi batmış batmış.
İzmir, o, bu, İstanbul, su. Burası.
Batmış, ekmek bulacak paramız yok.
Ha bunu konuşuyoruz.
Anladın mı?
Ha bunu konuşuyoruz.
Tamam mı? Bu ne Tayyip'in meselesi ne bu.
Bunu konuşuyoruz.
Kılıçdaroğlu olsaydı başımızda daha berbat olurduk.
Ha, hala Kılıçdaroğlu diyorsun.
Abi bak Kılıçdaroğlu olsun demiyoruz.
Bak mesela diyorum ekonomi, bak ekonomi, bak ekonomi diyorsun değil mi? Şu an kimse evinde ekmek alamıyor.
Niye alamıyor işte bunları soruyoruz.
Alamıyoruz.
İşte neden?
7.000 lira maaş alıyorum değil mi? 7.000 lira maaş alıyorum. Gece gündüz yoldayım. Ay başını getiremiyorum. Ayın 15 oldu, para bitti.
Abi biz 5 kişi, bak biz 5 kişi.
Yoldasın abi, 7 bin lira değil.
Tayyip'i koruyorsun işte.
Alamıyorum.
Kim
Abi
Tayyip'i korumuyor.
yapıyor?
biz bir dakika.
Tane tane arkadaşlar
Ne koruyor?
Abi biz 5
Bak Tayyip'i korumuyor.
dinleyelim.
Bak Tayyip için demiyorum ben sana.
kişi. Abi
Bak parti meselesi değil. Bak diyorum ki Tayyip de olsa ne oldu, yattım.
pandemide ne yaptın sen? Sen yattın değil mi?
Evet.
Paranı nereden aldın?
Aldım devletten.
Biz alamadık işte.
Ben aldım.
Biz alamadık.
Ben 8 ay evimde yattım.
Bize İmamoğlu 2 kere para verdi mesela AK Parti'ye.
8 ayda para yattı.
Ya abi pandemide 5 kişi,
Tamam, pandemide 8 ay evimde yattım.
8 ay diyorsun değil mi? 5 kişi bir kişinin maaşıyla geçinmeye çalıştık. Asgari ücret.
Evet tamam da.
Evimiz kira. Konu parti değil bak, konu parti adam anlamıyor musun abi?
Olabiliyor herkes. Tamam bak ben de. Yok hani yok hani Türkiye battı.
Yok adam abi.
Elektrik olmuş ne kadar görmüyor mu?
Peki ya evet battı da biz burada.
Bir elektrik.
Onları bak aynı yerdesiniz.
Ha bak. Tamam baba.
Onu anlatıyor, elektriği anlatıyor.
Bak elektrik evime geçen ay geldi 600 lira.
Bak aynı yerdesiniz.
Bak geçen ay 600 lira.
Konuştuklarınız aynı.
Bu ay ne kadar geldi? 1600 lira. Ha? Bu ne zulüm?
Abi tamam biz onu diyoruz zaten.
Bak aynı yerdesiniz.
Tamam ben onu diyorum alamıyor.
Biz bak ülkenin başına Kılıçdaroğlu gelsin demiyoruz. Daha iyi idare edebilen biri gelsin.
İmamoğlu yapmamış. İmamoğlu ne yapsın? İmamoğlu ne işi var?
Arkadaşlar bu siyasi kutuplaşma var mı?
Abi özelleştirdi, özelleştirdi tamam mı?
Yani işte CHP, AKP, o.
Evet var, evet var.
Neden böyle oldu?
Abi var bak.
Pardon, bağırmadan, bağırmadan dinleyelim, öyle yapalım. Tane tane.
Eskiler, ben 4. sınıftaydım. Çok iyi hatırlıyorum. Okullara ya da herhangi böyle resmi yerlere kapalı giremiyordun.
Aynen abi, herkesi topladım, anlaşıyorum.
O yüzden çoğu böyle 50-40 yaş üzeri.
Aynen. Hepsi arkadaşım abi.
Bir sene kalmış seçime. Aklan kara belli olacak ya.
İşte onu konuşuyoruz abi.
Niye tartışıyorsunuz?
40 yaş üzeri falan böyle bir CHP'nin yaptığı iğrençliklerden bahsediyor. O iğrençlikler gerçekten vardı zamanında. Evet ama artık söz hakkı bizde. Artık sadece devlet adamları konuşmuyor. Çünkü bu ülke bizim. Devlet adamlarının değil. Biz ne istersek o olur.
Gençler olarak neler istiyorsun?
Yani mesela ya abi bak eski öncelikle gerçekten artık büyükler bir korkmasın ya. Ya beğenmediysen değiştirebilirsin. Erken seçim istersin değiştirirsin. Bir korkmasınlar, söz hakkı bizde. Yani o geldi 20 yıl orada kalmasın. Ya gitsin, koltuk sevdası var ya. Ya bildiğin böyle taht kavgası yaşarız biz. Bak böyle giderse gerçekten biz taht kavgası yaşarız. Ya onun oğlu kök saldı ya adam.
20 sene çok fazla değil mi gerçekten?
Bir şey demek.
Peki nasıl düzelir arkadaşlar? Hep olumsuzluklardan bahsettik ama.
Değiştireceğiz abi, değiştireceğiz. Başka hiçbir tercih kalmayacak.
Değişince de her şey düzelir mi sizce?
Düzelir ya, bir şekilde
Düzelene kadar.
Pardon, tane tane konuşalım lütfen.
düzelecek. Düzelene kadar değiştireceğiz.
Evet, düzelene kadar deneyeceğiz.
Düzelene kadar değiştireceğiz. Yeni insanlar tanımaktan
Düzelene kadar deneyeceğiz.
Arkadaşlar.
korkmuyoruz.
Yeni insanları tanımaktan korkmuyoruz.
Buyurun bir daha alabilir miyim?
Yeni insanlar gelebilir.
Düzelene kadar deneyeceğiz.
Düzelene kadar deneyeceğiz.
Düzelene kadar değişecek. Bu sistem böyle kalmayacak.
Biz gençler ölmediğimiz sürece bu şey böyle kalmayacak.
Evet, biz başka ülkelere gitmeyeceğiz. Biz burada kalacağız. Biz Amerika'ya gitmeyeceğiz. Yaşamak için neden Amerika'ya ihtiyacımız olsun
Ya
Neden gençlerimizin çoğu Avrupa hayali kuruyor?
ki? Çünkü ülkemizde gençlik yok. Ya benim iki tane abim var. Üçümüz de sağlık okuduk. Sağlık hani en çok şeydi ya. En çok iş bulan.
güya en çok iş bulan bir mertebe.
İki abim de boştu. Bir abim üniversiteyi bıraktı. Biliyor çünkü o da yapamayacağını yani. Boş okuyacağını o da biliyor. Bir abim mezun oldu. O da yok. Boş. Ben sağlık okuyorum. Bakalım benim sonum ne olacak?
Gelecek kaygısı mı yaşıyorsun?
Evet, tabii ki yaşıyoruz.
Herhalde herkes de var bu gelecek.
Halimize baksana. Hepsi öğrenci. Yani hepimiz boş yani.
Abi okuyoruz ama boşa okuyoruz. Hepimiz bunun farkındayız ama başka yapacak bir şeyimiz de yok.
Neden aslında böyle ya gençlerin çoğu bunu söylüyor. Ben de hani düşünüyorum gerçekten, ben de boşa okuyorum demek ne demek?
Abi
Neden boşa gitsin okuduklarınız,
Emeklerimizin hepsi boşuna gidiyor.
ben
emekleriniz yani?
Eğitim sistemimiz kötü.
mesela öğretmen olmak istiyorum. Şu an bir sürü atanamayan öğretmen var. Ben öğretmen olacağım, ben de atanamayacağım. Veya atansam diyelim ben KPSS'den 85 alacağım. Sözlü mülakattan kalacağım. Neden? Çünkü torpilim yok benim. Bu devirde böyle torpil her şey.
Ayrımcılık mı canınızı sıkan aslında?
Abi sadece ayrımcılık değil ama şu an çok fazla ayrımcılık var.
Yani
Çok fazla.
Öğrencilere değer verilmemesi.
Ayrımcılık demeyelim de sistem diyelim.
Konuştuklarınız var ya. Kızlar.
Sistemin kendisi diyelim.
Sizin bu konuştuklarınız var ya.
Evet var.
Bundan 15-20 sene evvel felaketti.
Abi şu an 15-20 sene öncesinde değiliz.
Sen boş versene sen
Şu an ekmek kuyrukları var.
Abi bak.
siz var ya şu anda gerçekten diyorum var ya, öyle bir dönemde yaşıyorsunuz ki hiç
Ekmek kuyrukları. Halk ekmek kuyruğu.
Cennette miyiz abi?
bulamayacağın, hiçbir yerde hiçbir kimsenin bulamayacağı dönemde yaşıyorsunuz.
Yani cennette miyiz?
Bak ben şahsımı söyleyeyim.
nasıl bir dönem abi o? Merak ettim.
Ben uluslararası çalışan bir şoförüm. Avrupa'da, Asya'da gitmediğim ülke yok. Gidin bak, oraları gördüğüm için şu anda Türkiye var ya cennet.
Abi sen Afrika'ya mı gittin?
Oralara göre.
Abi sen Afrika'ya mı gittin?
Oralara göre. Afrika'ya da gittim, Almanya'ya da gittim, tamam mı? İngiltere'ye de gittim.
Abi Almanya'dan gittin ama sen bizim ülkemize iyi mi diyorsun?
Rusya'sına da gittim, tamam mı? Evet, bizim ülkemiz
Ekonomik anlamda iyi mi?
Hangi anlamda ekonomi?
her konumda, her konuda.
Abi adalet valla ben göremiyorum.
Benim dayım
Her şey,
Ekonomi yok.
da yurt dışında
her şey.
Ya insanlar ekmek kuyruğuna,
çalışıyor.
Sen adalet olmasa sen böyle konuşamazsın, biliyor musun?
şurada bir halk ekmeği vardı. Nerede ya? Abi yok adalet.
Patlıcanın kilosundan haberin var mı patlıcanın?
Abi bak ben bir kadın olarak konuşuyorum.
Sen bugün Rusya'da bir saniye, bir saniye.
Biber kaç lira? Biber haberin var mı?
Ben bir kadın olarak
Rusya'da devlet aleyhine konuş, seni bir günde götürürler.
Burada balık kaç lira haberin var mı?
Burada kimse devlet aleyhine
He?
Balık
konuşmuyor ama.
Biz devlet aleyhine konuşmuyoruz.
kaç lira haberin var mı senin? Biberden haberin var mı senin?
O senin satan
ya adalet diyor ya.
Şikayetçi olmak devlet aleyhine konuşmak.
insanlara değil.
Abi
Yeme.
Yemeğim mi?
adalet diyor.
Yemeğim mi?
Pardon.
Hangi sen? Sen noksansın ya. Yemeyeyim ha.
Eskiden kış ürünleri vardı.
Yemeyeyim ha. Yemeyeyim ha.
Eskiden kış ürünleri vardı.
Ya boş ver yemeyeyim ha.
Şimdi kışın yaz
Ya git ya sen noksansın.
Adalet. Sen adalet görüyor musun?
ürünlerini yiyordu. Tabii ki, tabii ki.
Ben bir kadın olarak eğer bu ülkede adalet görseydim telefonumda bu uygulamayı taşımazdım. Ben bir kadın olarak bunu yapmazdım. Ben ıssız sokaklardan
Senin o uygulaman bütün ülkelerde var. Avrupa ülkelerinin hepsinde var.
yok. İhtiyaç duymuyorlar kullanmaya. Ben açıp gidiyorum ya.
Ya sen bak bak bak.
Ben açıp gidiyorum ya.
Bir saniye dinle. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kadın şiddeti normal mi abi? Bu kızların onu kullanması normal mi?
Avrupa'da bizim Türkiye'de olan özgürlük, adalet hiçbir ülkede yok.
Yapma.
İstatistik olarak mı konuşuyorsun sen?
Gerçek diyorum.
İnsan ölüyor hala
Bak
Sen istatistik
adalet.
gerçek diyorum.
olarak mı konuşuyorsun?
Abi bir şey soracağım.
Bak sana
Bir
Bir şey soracağım.
söylüyorum.
dinleyeceğim mi abi?
Almanya, Almanya, İngiltere.
Soru cevap gidelim. Soru cevap gidin.
Bak.
Soru cevap gidin.
Çok kısa bir şey soracağım. Kızın var mı abi?
Var.
Tamam. Yarın öbür gün senin kızın böyle gitse, biri ona saldırsa, öldürse, yarın da serbest kalsa bu adalet mi?
Allah korusun.
Değil.
Kim serbest kalmış?
Ya adalet mi bu?
Kim serbest kalmış?
Kimi serbest kalmış? Kim içeride abi?
Ya bir sürü kadın öldürüldü abi. Sizin
Bak.
Kim içeride?
gözünüz kör mü?
Ya
Bak şuraya bak bak. Bak şu
Gerçekten ben sizi anlamıyorum.
doğru düzgün insanları seçin canım ya.
pasaporta bak. Bak gittiğim ülkelere bak.
Ya abi ama bir şey
Görüyor musun? Bak. Gittiğim ülkelere bak.
Abi gidebilirsin.
görmemişsin ki, gitmişsin sadece.
Senin yaşın kadar ben ülke
Problem değil.
Gitmişsin abi
gezmişim bir.
Ülke
sadece bir şey
İkincisi.
gezmek, pencerelerin kapalı ülke
görmemişsin.
Senin şu anda söylediğin var ya, senin söylediğin cehaletten başka bir şey
gezince bir anlamı yok.
Abi ekonomimiz iyi mi?
değil. Sen çok cehaletsin.
Biz mi cehalet?
Aynen.
Sen yurt dışına gitmişsen, benim yurt dışında çalışan
Şu anda ülkesini bak dinle, bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika ya, bir şey söyleyeceğim ben.
akrabalarım var.
Hacı abi.
Ülkesini bu kadar kötüleyen başka yerlerde bak Avrupa'da dahil yapsan yemin ediyorum o gün o
Hacı abi.
Peki
Ülke kötülenmiyor
kişi görünmez.
neden bu
Hacı abi.
ki.
Bak.
durumdayız?
Hacı abi sen niye tartışıyorsun ki ya?
Peki biz neden bu durumdayız?
Neyini tartışıyor? Yani kötü ülkesini niye kötülüyor ki?
Niye tartışıyorsun?
Ülke kötülenmiyor
Kim
Ülkemizi
burada.
kötülüyor ülkeyi?
kötülemiyoruz.
Aha.
Hadi diyeceksin, görüşürüz diyeceksin, Allah'a ısmarladık diyeceksin.
Baksana.
En güzel şey budur yani.
Olur mu ya, ben ya vatanımı her yerde savundum.
Tamam mı? Ülke bak. Ülkeyi sevmeyen
Her yerde de savunurum.
güle güle. Güle güle, tamam mı?
Tamam. Ha, aynen, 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 aynen.
Bu ülkeyi sevmeyene güle güle diyeceksin. Bundan başka ülke yok kardeşim, bu kadar.
Evet doğru.
Tamam mı?
Ekonomimiz iyi mi abi? Bundan
Ya ne
Yani
bahsediyoruz.
yapacaksınız? Ekonomiyi ne yapacaksınız ya?
Bundan bahsediyoruz.
adamın biri diyor ki,
Derdimiz
Kim aç? Kim aç?
adamın diyor ki
efendim?
Kim aç?
Ben açayım abi.
Kim aç?
hiç kimse aç.
Nerede açsın ya?
Ben 135 lira elektrik faturası verdim abi.
Ne açsın ya?
Tek başıma oturuyorum.
Ya tek başına oturuyorsun. Git Üsküdar Belediyesi'ne, ben vereyim senin elektrik faturanı ya.
Ver abi.
Allah Allah ya. Açlıktan bahsediyorsun.
Ver abi. Çocuk açmış.
Kimse aç değil.
Vallahi
Kimse aç değil.
Kimse aç değil. Kimse aç değil.
ülkedeki zenginlik.
Ülkede aç olan insan yok yani. Sadece gerilik, gerilik, gerilik.
Abi sen anlaşıldı, sen Levent'ten çıkmamışsın.
Başka hiçbir şey değil yani. Hepiniz gerilik, gerilik.
Sen Levent'ten çıkmamışsın
Bir dakika.
Ya o
anlaşıldı.
Bizim gençliğimiz, bak bizim
hikaye.
Ülkede
gençliğimiz o kadar tembel.
Var ya bak, yatın, yatın kalkın,
ya abi iki adım atıyorsun, şurada dilenci var ya.
Bak bak. Dinle dinle.
yatın kalkın dua edin bak he.
Dua etmiyorum ya.
Yatın kalkın.
Bak bak bir dakika bir dakika.
Yatın kalkın
Beni
Dua etmiyorum.
dua edin. Bırakın ya bu işleri ya.
kızım bak bak. Senin yaşında kızım var.
Bırakın ya.
Senin yaşında kızım var.
Neyi savunuyorsunuz siz ya?
Sen bir şuradan iki adım at.
Ne işi yapıyorsunuz ya?
Şuradan iki adım at.
Rahat rahat yürüyorsunuz, rahat rahat gidiyorsunuz, rahat rahat gidiyorsunuz.
Rahat rahat yürümüyorum.
Neyin kafasını yaşıyorsunuz ya?
Rahat rahat yürümüyorum.
Neyin kafasını yaşıyorsunuz?
Ben rahat rahat yürümüyorum.
Evinin önünde öldürüldü.
Bu memlekete bak.
Bir tane kadın evinin önünde öldürüldü.
Bak burası Türkiye Cumhuriyeti.
Kimse rahat değil bu ülkede.
Bundan başka Türkiye Cumhuriyeti yok.
Yok.
Abi sen
Bundan başka da devlet yok yani, tamam mı
Aynen.
abiciğim biz sistemi
yani?
Kimse.
Siz ya ne var sistem?
eleştiriyoruz, ülkeyi değil. Biz hain değiliz,
Ne var
Bak bir
farkındasın değil mi?
sistemde?
şey diyeyim mi abi? Bir şey diyeyim mi?
Okuyorsun, okuyor musun?
Eskiden güneş doğduğu zaman her sabah zamları görüyorduk.
Evet. Hayır.
Şimdi gece de görüyoruz.
Çalışan da var bak.
Mezun var.
Bak ne yaptılar?
Haberin var mı? Yakıt yine zamlandı.
4 gün iş, bir gün okul yaptılar.
Gece 12'den sonra yakıt zamlandı. Haberin
Bir dakika bir dakika.
Gideceksin oraya
15 lira oldu.
Kaç yaşındasın?
başvuracaksın, onu yapacaksın yani.
Siktir et beni abi, kusura
Abi
Sen kaç yaşındasın?
bakma.
herhalde abi aylık 20
Benim yaşım boş ver.
Söyle söyle.
bine falan alıyor.
Vallahi iktidarda, AKP iktidardan bilir, ben aynı
Bak bak.
Abi herhalde
Şu anda gençliğimiz
yaşım, 25 yaşındayım. He.
Adamlar kıçını yıkamaya su yoktu bu memlekette.
o kadar zengin olmuş ki çalışan
Kıçını yıkamaya su yoktu.
artık var alacak para yok.
Tamam mı? Sen peçeteyle mi siliyordun? Sen ne yaprakla mı siliyordun abi önceden?
2022'de yaşıyorsunuz. Ben yaprakla silmiyordum arkadaşım.
siz
Senin benden
Senin faturanı ödeyecekti değil mi?
senin
Çıkarsana. Ne hangi faturaydı?
gençlik var ya, gençlik
bak
Ödesin. Bir 135 liranı ödesin ya.
tamamen bitmiş.
sen gelsene. Sen gel böyle.
Gençlik çünkü yokluk görmemiş.
Bir arkadaşın
Sen gel bir dakika.
Yokluk
135 lirasını öder misin?
Sen gel.
gördüğümüz yok.
Abicim.
Kaç yaşındasın?
Açlık gördüğümüz yok.
Abicim beni boş ver. Yaşım
Kaç yaşındasın?
Yok.
boş ver abi.
Sefalet
Kaç yaşındasın?
Arkadaşlar tane tane.
gördüğüm yok.
Söyle.
Ya yok diyorsun abi bak.
Arkadaşlar hanımlar
Ekonominin yaşla alakası
Şuradan iki
tane tane.
mı var?
adım at, tamam mı?
Tane tane.
İki adım
Kaç yaşındasın?
Abicim boş ver şimdi. Bir arkadaşın faturasını öder misin?
Dilenci gördüğün zaman
Kaç yaşındasın?
Abicim arkadaşın Kurban olayım abicim.
Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın sen?
Boş ver benim yaşımı.
Sen yaşını söyle bana.
Genç bir insanım ben.
20 tane
Genç bir insanım.
Annem baban kaç yaşında senin?
Öbür ülkeleri
Tamam, annem babana söyle kaç yaşında da gelse. Tamam mı? Bak ben İstanbul'da doğdum büyüdüm, tamam mı? Ben Kasımpaşalıyım, tamam mı? 44 yaşındayım ben. Ben bu ülkenin ne olduğunu, nereye geldiğini çok iyi biliyorum, tamam mı yani? Aa bu Marmaralar
Beyoğlu'nda belediye o zamanlar başkandı.
Bak bu Marmaralara Bak bu Marmaralara binmeyin.
Tamam sen arkadaşımın faturasını öde ya.
Bu metrolara binmeyin o zaman, tamam mı kardeşim yani? Namkörlük yapmayın kardeşim. Bir insan namkör olmasın. Memlekete kimse namkörlük yapmasın. Bak bu
Bunların vergilerini biz veriyoruz.
Bu memlekete bak ben söylüyorum bak ne diyorum?
Abicim, Bunların vergilerini
Bu memlekete bu ülke namkörlük kimse yapmasın, tamam mı?
50 binlik araba 100 bin liraya satıyor.
Bir sorsana kira 2,5 en kötü kira, en kötü kira.
50 bin lirası vergi olarak
Bak en kötü kira 2,5 3.
Bak arkadaşım, bak size kendimden örnek vereceğim. Kendimden örnek vereceğim, tamam mı?
Tane tane lütfen.
Bir dakika.
Tane tane. Tane tane.
Ağrı'nın dağında mı yaşıyor?
Örnek veriyorum. Ben kaç para maaş alıyorum?
Tane tane. Tane
Kaç para maaş alıyorum? Söyleyeyim mi? 4900 lira maaş aldım. Bir dakika, bir dakika dinle beni. Evim kira.
Şöyle yanıma Gel yanıma.
Bak evim kira. 1460 lira kira veriyorum. Bak 1460 lira kira veriyorum. Bir tane çocuğum var, okuyor. Tamam mı? Elektriğimi veriyorum. Doğalgazımı veriyorum. Bir de 3 tane kredi borç ödüyorum. Bak kredi borcu ödüyorum.
Faturayı görüyor musun?
Tamam mı?
975 lira.
Bak yakarsa arkadaşım bak hikaye yap.
9000 lira fatura. Yemin ediyorum en kısık derecede falan abi. Bak yemin ediyorum sana en kısık derecede.
Tamam mı?
Abi bak derdimiz şu.
hikaye yapma.
Ekonomimiz
Hikaye yapma. Kötü.
Bak geleceğiz.
Tamam bir dakika dur. Bir dakika ama bak.
Konuşalım.
Bir dakika canım. Bak bir dakika.
Bak abi diyor ki ekonomi kötü.
Bak şimdi.
Bak kötü de diyor.
Bak sen hikaye yapıyorsun.
Ben sizin sıkı takipçinizim, tamam mı?
Bir dakika
Yemin ediyorum hepsi yalan söylüyor. Kimse geçinemiyor. Hepsi yalancı. Kur'an çarpsın hepsi yalancı abi.
Temel ihtiyacını alsın. Seninle markete gelse temel ihtiyacı alsın.
Kaç para?
Anladın mı?
O ne abi?
Elektrik 92 lira.
999 lira mı?
Bir çocuğum var benim, tamam mı? Bak.
975 lira.
Hikaye yapma, yapmayacaksın. Bak, bak adına bak, adına bak, adına bak, adına.
Vergisi 180 Abicim vergisi 182 lira gelmiş.
Bak ben
Nasıl 90 lira fatura ödüyorsun sen?
Arkadaşım yapmayacaksın, kabadayılık yapmayacaksın.
Allah çarpsın yakmadık.
Yakarsan ödersin yani.
Bak yemin ediyorum yakmadık abi, yalan söylüyor.
Bak Ya hikaye yapmayın Yakarsan gelir.
Allah çarpsın evde kimse yok. Bak yemin ediyorum. Evde
Tamam mı?
Üşüyelim mi abi?
kimse yok.
Üşüyelim mi? Ne yapalım?
Evde kimse yok.
Ben sana anlattım Bak ben Bak bundan başka yok diyorum yani.
Anlatamıyorum. Evde kimse yok.
Abi nasıl değiştiremez miyiz?
Senin kötü bildiğin her şeyi ben de kötü olarak biliyorum ama bundan başka ülke yok.
Ama neden değiştirmeyelim abi? Neden değiştirmeyelim?
Sen ayak uydurmaya çalışıyorsun.
Abi biz boyun eğelim.
Ayak
Boyun mu eğelim?
Arkadaşlar
Ayak.
Ayak Abi biz enayi miyim ya?
Ayak uyduracağız. Sen değil, Annem baban ayak uyduracak.
Onlar ayak uyduracak ya.
Yo, ayak uyduracak kimse.
Senin derdini annem baban çekecek. Sen değil yani.
Ben
Bak ezan okundu, Allahu Ekber diyeceksin.
Arkadaşlar.